Osteoporoz kemik erimesi en sık rastlanan hastalıklardan. Almanya'da bu hastalıktan beş milyon aşkın mağdur insan bulunmakta. Bunların yaklaşık yedi yüz bini Bavyera'da. Yavaş yavaş kemikler ağırlık ve yoğunluk kaybetmekte, yapıları gevşemekte, kemikler gevrekleşmekte ve sağlamlıklarını yitirmektedirler.
Gesunde Knochen weisen ein ausgewogenes Verhältnis zwischen Elastizität einerseits und Festigkeit andererseits auf.
Sağlıklı kemikler bir yandan elastikiyet ve diğer yandan sıkılık arasında dengeli bir bağıntı sergilemektedirler. Osteoporoz bu bağıntıyı değiştirmektedir.
Osteoporose verändert dieses Verhältnis, sodass bei bereits vermeintlich geringfügigen Einwirkungen wie beispielsweise ein Sturz aus dem Stand, ein starker Hustenreiz, Knochen, Wirbelkörper, Rippen brechen können.
Hem de öyle ki örneğin ayakta iken düşme, kuvvetli öksürme gibi önemsiz olduğu varsayılan dış etkenlerde bile kemikler, omurilik, kaburga kırılabilmektedir. Kadınlarda osteoporoz yaklaşık üç ila dört kez daha sık ortaya çıkmaktadır.
Bei Frauen tritt Osteoporose ungefähr drei bis viermal häufiger auf. Ein Grund dafür wird gesehen im veränderten weiblichen Hormonhaushalt während und nach den Wechseljahren.
Bunun bir sebebi olarak bayanlardaki adetten kesilme yıllarında ve sonrasındaki hormonal denge değişimi görülmektedir.
Aber auch der zunehmende Bewegungsmangel spielt eine entscheidende Rolle.
Ancak artan hareket noksanlığı da önemli bir rol oynamaktadır.
So gehen der Muskel- und Knochenabbau nebeneinander her.
Bu durumda adele ve kemik kaybı birlikte ortaya çıkmaktadır.
Osteoporose selbst ist weitgehend vermeidbar.
Osteoporozun kendisi büyük ölçüde önlenebilir.
In jedem Lebensalter können wir aktiv etwas für unsere stabilen Knochen tun.
Her yaşta sağlam kemiklerimiz için aktif bir şeyler yapabiliriz. Temel, burası çok önemli, çocukluk ve gençlik yıllarında atılmaktadır.
Der Grundstock, ganz wichtig, wird im Kindes- und Jugendalter gelegt. Aber auch im hohen Alter können wir aktiv Einfluss nehmen auf unsere Knochengesundheit.
Ama ilerleyen yaşlarda da kemik sağlığımıza aktif etki edebiliriz.
Sağlıklı kalsiyumca zengin beslenmeye dikkat edin. Bol kalsiyum bilhassa sütü ve süt mamullerinde, peynirde, brokolide, yeşil lahana ve roka gibi sebzelerde bulunmaktadır. Kalsiyumca zengin maden suları ve faydalı olmaktadır. Cildin güneş ışınları yoluyla getireceği D vitaminine kavuşması için her gün yaklaşık otuz dakika dışarıda hareket etmelisiniz. Arkadaş ve tanıdıklarınızla gezmeye çıkın, zira birlikte motivasyon arttırmaktadır. Gerekirse ilave olarak tedavi eden doktorun rızasıyla D vitamini ilaçları da alınabilir. D vitamini eksikliği tehlikesi bilhassa altmış beş yaşından sonra oluşur. Zira bu yaşta doğal olarak cildin D vitamini üretme kabiliyeti azalmaktadır.
Außerdem gefährdet sind Menschen, die sich kaum beziehungsweise gar nicht im Sonnenlicht aufhalten oder aufhalten können oder Menschen, die sich aus beispielsweise religiösen Gesichtspunkten anhalten verhüllen.
Ayrıca çok az ya da asla gün ışığına çıkmayan veya çıkamayan ya da örneğin dini nedenlerden dolayı sürekli örtülü olan insanlar tehlikeye maruz kalırlar.
Neugeborene Säuglinge erhalten gleich in den ersten Lebensmonaten Vitamin D, um das gesunde Knochenwachstum anzuregen.
Yeni doğan bebeklere, süt emen çocuklara sağlıklı kemik gelişimini teşvik için daha ilk aylarda D vitamini verilir.
Ganz wichtig zur Vorbeugung gegen Osteoporose ist körperliche Aktivität, angepasst an die individuelle persönliche Leistungsfähigkeit.
Osteoporoze karşı önlem için kişinin özel kapasitesine uyumlu beden etkinliği çok önemlidir.
Şimdi size evinizde yapabileceğiniz altı alıştırma gösteriyoruz. Her bir alıştırmayı on on beş defa ya da çalıştırılan kas grubu hafif yorgunluk işaretleri verinceye kadar tekrar edin. Yaklaşık bir ayak boyu mesafe ile yüzünüzü kapının çerçevesine dönerek ayakta durun. Ellerinizle kapının çerçevesine yaslanın ve sıkıca tutunun. Şimdi kasılmış bacaklarla topuklarınızı mümkün olduğunca yerden kaldırın ve tekrar indirin. Kendine güvenen hızı arttırabilir.
İlk alıştırmada olduğu gibi yüzünüzü kapının çerçevesine dönerek durun ve sıkıca tutunun. Önce sol bacağı yavaşça kasılmış olarak vücudunuzun önüne yapabildiğiniz kadar yükseğe kaldırın. Sonra bacağınızı kasılmış olarak ve yavaşça arkaya hareket ettirin. Daha sonra alıştırma sağ bacakla tekrarlanır. Önemli olan üst gövdenin dik durmasına ve kalçanın yanlara kaymamasına dikkat edin. Önceki alıştırmada olduğu gibi yüzünüz kapı çerçevesine dönük olarak ayakta durun. Ağırlığınızı topuklarınıza kaydırın, bu arada ayakların ön kısımları yerde kalır. Sonra kalçanızla aşağı doğru hareket edin, sanki bir sandalyeye oturmak ister gibi. Bunu yaparken kalça yukarıda kalır, diz ve ayak parmakları aynı hizada kalır ve daha sonra tekrar yavaş yavaş başlangıç pozisyonuna geri dönün. Tekrar yüzünüz kapının çerçevesine dönük şekilde bilinen pozisyonu alıyorsunuz. Sol bacağı kasarak mümkün olduğunca yan tarafa kaldırın. Bu arada ayak parmakları sürekli ön tarafı gösterir. Alıştırmayı daha sonra diğer bacakla yapın. Önemli! Üst vücudun dik şekilde kalmasına ve kalçanın yana kaymamasına dikkat edin. Şimdi pozisyonunuzu değiştirin. Bel kemiği ve kafanızla kapının çerçevesine yaslanıyorsunuz. Ayak topukları yaklaşık bir ayak boyu kapı çerçevesinden uzak. Dik duruyorsunuz ve kollarınızı kasarak omuz seviyesine kaldırıyorsunuz. Şimdi dirseklerinizi yavaşça omuz seviyesinde arkaya çekiyorsunuz ta ki kürek kemiklerinizi sertçe kapı çerçevesine bastığı hissine varıncaya kadar. Sonra kollarınızı tekrar öne götürün. Son alıştırma için yine yüzünüzle kapı çerçevesine dönük, mesafe yaklaşık elli santim. Ayakla kalça genişliğinde birbirinden açık, ellerinizle kapı çerçevesine dayanın ve iyice tutunun. Kollar bu arada hafif bükük. Üst vücudunuzu kasın ve dik durmaya dikkat edin. Kolları yavaşça bükün ve vücudunuzun kapı çerçevesine doğru hareket ettirin. Sonra kollarınızın geri ta ki tekrar başlangıç pozisyonuna gelinceye kadar. Bu alıştırmalar tek başına yapabilse de grup içinde alıştırma yapmak belki daha keyifli olur. Hastalık kasalarında veya spor derneklerinde yakınınızdaki hangi alıştırma grupları iştirak edebileceğinizi öğrenirsiniz.